Bugün 6 Şubat depremlerinin üzerinden tam bir yıl geçti. Depremde 53.537 vatandaşımız hayatını kaybetti. Peki Eskişehir bu depremden dersini çıkarttı mı? Eskişehirliler depreme hazırlıklı mı? Vatandaşa sorduk. Eskişehir depreme hazırlıklı mı sizce?
Neresi hazırlıklı ki Türkiye'de düşündüğümüz zaman bence hazırlıklı değiliz. Hep de öyle olmuştur. Öyle de olacaktır ama inşallah ileride tedbirini alırlar. Aslında çok önemli bu. Her şeyden önemli. İnşaatların sağlam yapılması, araştırılması, zemin etüdü falan hepsi önemli.
Peki siz bireysel olarak hazır mısınız?
Vallahi benim oturduğum ev zaten gecekondu. Doğrusunu söylemek gerekirse. İki kat olduğu için müteahhitler de girmiyor. Ne yapalım? Yani iki kat olunca müteahhiti kurtarmıyor. Gel müteahhite vereyim desem girmiyor. Haklı. Yapacak ne var? Kendim de yapamıyorum. Gücüm yetmiyor. Emekliyim. Çare yok.
Bence değil. Zaten fay hattı buradan geçiyor.
Peki siz bireysel olarak depreme hazırlıklı mısınız?
Maalesef değil.
Değil. Hiçbir hazırlık yapılmadı. Bir tedbir de alınmadı. Bakalım, bekliyoruz yani. Kaderimize razı olduk.
Peki siz bireysel olarak hazır mısınız?
Vallahi yani normal çantamızı falan hazırladık. Düdüğümüzü hazırladık. El fenerimiz. Ama tabii Allah'tan gelen bir şey. Yani ne kadar hazırlansak da esas altyapı olmadığı için yani her an tehlikedeyiz yani. Bekliyoruz bakalım. Belki birileri çare olur diye.
Değil.
Peki siz bireysel olarak hazır mısınız?
Hayır.
Zannetmiyorum.
Peki siz bireysel olarak depreme hazırlıklı mısınız?
Değilim.
Maalesef.
Değil. Peki siz bireysel olarak depreme hazırlıklı mısınız?
Değiliz.
Değilsiniz.
Değiliz. Hiç. Bunu göremiyorum yani. Siz de değilsinizdir. Hangi vatan?
Deprem düşünemiyoruz yani.
Biz deprem düşünmüyoruz.
Eskişehir'de deprem düşünmüyorum ben.
Halbuki deprem bölgesinde yaşıyoruz ama
Evet.
onun şeyini yaşamak da istemiyoruz.
Deprem çantanız veya evinizin DASK sigortası yapılı mı? Bunları biliyor musunuz?
Ay, yapılı biliyorum. Onlar
Deprem çantanız var mı peki?
Yok.
Yok maalesef. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Ülkü Kazak.
Ülkü Kazak.
Kazak.
Tamam.
Zafer Mahallesi muhtar adayıyım bu sefer de.
Öyle mi?
<laughs> Onun için depreme de şey yapıyorum yani. De uyarıyoruz.
Sadece uyarıyoruz.
Uyarıyoruz ama yapılacak bir şey yok. Ne yapabilir? Bir toplanma alanımız yok.
Evet.
Yani toplanma alanımızda da bunları anlatamıyoruz, duyuramıyoruz. Onun için bu yüzden aday olmaya karar verdim. Mahallemizin sesini duyurayım diye.
Tamam, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Değil.
Maalesef değil. Eskişehir'de deprem olursa bu Eskişehir perişan olur bence. Yani çoğu binalar eski zaten. Herhangi bir önlem de alınmadı. Alınmıyor da. Yani Allah göstermesin diyoruz ama yani önce bir önlemimizi almamız lazım tabii ki.
Peki siz bireysel olarak hazır mısınız?
Değiliz, biz de değiliz. Değiliz. Yani nasıl bireysel olarak hazır olabiliriz ki? Evlerimiz eski, çürük. Yani ancak bireysel olarak hazır olmak için evlerin sağlam olması lazım. Deprem öldürmüyor zaten. İnsanı binalar öldürüyor. Çürük binalar. Yani bunu yerel yönetimlerin, devletin yardımıyla ancak hazırlıklı olabiliriz. Yani şahsi olarak kimse depreme hazırlıklı olamaz. Öyle değil mi? Yani bir yerde öyle.
Deprem çantanız var mı mesela?
Ya onu deprem çantası falan tabii ki insan yanında işte ne bileyim lamba, düdük, su şişesi falan bulundurduk ilk zamanlar deprem korkusu nedeniyle ama insanın deprem çantasını almaya vakti bile olacağını zannetmiyorum ben. Yani bunlar biraz şey hikaye olarak görüyorum. Yani zaten deprem olduğu zaman bir anda paniğe kapılıyorsun. Çantayı falan kimsenin aklına gelmez. Yani böyle deprem çantasıyla falan olacak iş değil o. Binalarımız sağlam olacak. Biz de depremden korkmayacağız. Yerimizden de kımıldamayacağız. Önemli olan o aslında. Yani çanta alsan da yanına ne bileyim su da bulundursan onu almaya bile vaktin yok insanın. Yani 99 depreminde başımızdan geçti. Ya bırakın çanta almayı, insan yolunu şaşırıyor evin içinde. Elektriklerin kesilmesi bilmem ne yani. Yani kendini kaybediyorsun o korkuyla. Ya kolay bir olay değil tabii ki. Maalesef böyle işte.
Hayır, Türkiye hazırlıklı değil.
Peki siz bireysel olarak hazır mısınız?
Biz bireysel olarak evi yeni yaptırdık herhalde, sağlamdır. Biraz dikkat ettik inşaat halindeyken. Bu ne diyeyim, demirlerine, betonuna falan. Öyle yani.
Deprem çantanız var mı peki?
Deprem çantamız yok. Ama evimiz yeni de onun için yani.
Bir de giriş katı garaj, üstü bizim evimiz.
Güveniyoruz yani.
İki katlı zaten evimiz. Üstümüz dubleks. Herhalde şöyle kaçar mıyız ne diye düşündük galiba.
Vallahi Çok eksikleri var yani bütün Türkiye hazır değil hemen hemen.
Hı hı.
Ama onun için çalışıyorlar tabii en büyük en şeyde sorun yani sorunu çözmek için de kentsel dönüşüm. O açıdan Eskişehir'de de bildiğim kadarıyla kentsel dönüşüm çok hızlı yürümüyor. Çünkü ben diğer illeri de biliyorum. Onlar da çok daha hızlı. Eskişehir de bu konuda yavaş. Yani hazır diyemeyiz.
Peki siz bireysel olarak hazır mısınız depreme?
Yani kendim emniyetli az katlı konutta oturuyorum.
Hı hı.
Onun dışında işte şey çantası falan da hazırlıyoruz. Deprem çantası vesaire falan da. Yani ama önemli olan oturduğun konut yani. Ya da karşı konutlar. Onlar da senin üstüne gelebilir, seni yıkabilir. Olduğu kadar kendime göre bir şeyler yapıyorum.
Tamam, teşekkür ederim. İsminiz neydi peki?
Benim Barbaros Ildır.
Barbaros, soy isminiz? Ildır.
Hı hı.
Yaşınız ve mesleğinizi öğrenebilir miyim peki?
Yaşım 65, jeoloji mühendisiyim.
Tamam.
Tam adamına sordunuz yani.
<laughs> Evet. Peki başka bir şeyler söylemek ister misiniz bir jeoloji mühendisi olarak?
Yani ben şimdi afet işlerinde de çalıştım.
Hı hı.
Yapı işlerinde de çalıştım. Birçok deprem bölgesine de gittim. Yani en büyük eksikliğimiz konutlarımızı güvenli yapmıyoruz yani. Ve deprem de hiçbir zaman yani affetmez. Zayıf konutu hemen yakalar. Bu kadar.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz.